Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Sıla kızımız, Narin kızımız, İstanbul'da katledilen iki kızımız.
Peş peşe yaşanan çocuk ve kadın cinayetlerini sıraladı. İktidarı gerekli adımları atmamakla eleştirdi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın da gündeminde kadına ve çocuğa şiddet vardı.
İstanbul'da bir kadın polisi şehit eden zanlının yirmi altı ayrı suçtan suç kaydının bulunması ve hiçbir zamanda hapse girmemiş olması, ceza infaz sisteminin de artık çöktüğünü, maalesef mevcut iktidarın gerekli adımları atmadığını görüyoruz.
Erbakan bu cümleleri Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile görüşmesi sonrasında kurdu. Yeniden Refah'ın genel merkezinde bir araya gelen liderler mecliste grup kurma konusunda görüştü. Yeniden Refah Partisi'nin dört milletvekiliyle Saadet Partisi çatısı altında yirmi vekilden oluşan meclis grubuna katılması gündemde.
En azından bu aşamada mecliste güçlü bir üçüncü blok oluşturması bizim siyasi tercihimiz ve düşüncemizdir.
Bu aşamada biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlü bir grup oluşturulması ve bu grup sayesinde biraz evvel söylediğim gibi mecliste daha etkin rol alınması konusunda bir görüşme yaptık.